Eylül. Sana ne getirdim? Ne getirdim sence sana?
Jelibon ve kek tabağı.
Evet. Şöyle koy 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 koy. Bakın.
Evet arkadaşlar, halam bana jelibon aldı.
Evet, Eylül'le bugün halası jelibon almış. Şimdi biz o jelibonlara bakacağız.
Evet, tadlarına bakacağız.
Evet. <laughs> Evet, şimdi jelibonlarımıza bakacağız. Şu tacını da göstersene, çok tatlı.
Dur yakından geçsin.
Gel yakından göster. Gel bakalım. Ay, <laughs> rengarenk gökkuşağı.
Geç Oy.
Otur bakalım. Hı. Hı.
Oy.
Allah. Devireceğiz şimdi. Jelibonlarımıza bakıyoruz. Bakalım bakalım bakalım. Önce nasıl yapsak ya? Şöyle bir dökelim.
Hayır.
Ayıcıklı olanları diğer tarafa.
Evet, ayıcıkları bu tarafa.
Oo.
Hepsini dökme.
Tamam. Bakıyoruz, hadi bakalım.
Hepsini yemeyeceğiz ama.
Tabii hepsini yemeyeceğiz canım. Şu an zaten hepsini yersek karnımız ağrır. Şu an bakıyoruz neler varmış. Ayıcıkları bu tarafa koyalım mı?
Evet.
Şöyle. Tatlı.
Tek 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 bakayım.
Gidelim. 1, 2. Oo, sarı bir ayıcık.
Sevgili aynı.
Kırmızı. <laughs> Bakalım hangi ayıcıktan daha çok var. 2 sarı oldu benim.
Benim de 3 tane şeffaf oldu.
Kırmızı. 2 kırmızı oldu. 3 kırmızı.
4 tane şef.
4 tane kırmızı. 4 tane şeffaf beyaz.
5.
Şeffaf beyaz. <laughs> Sarı 3 oldu.
Bir tane de mavi.
Evet, burası da bonibon.
Bonibon tarafı.
Bonibon.
Bonibon.
Allah.
Allah!
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
Oo, bunlar da varmış.
Yılanları bu tarafa. Anne yılanları bu tarafa.
Yılanları bu tarafa. Yılan. Şeffaf ayıcığımız 5 oldu.
5 oldu şef.
Çok. Ondan çok gelmiş. 6 oldu. 7 oldu.
Mavi, mavi, mavi.
8 oldu.
Mavi, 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 mavi.
Yılan jelibonumuz 3 oldu. Solucan hatta.
Mavi, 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 mavi.
Mavi, mavi, mavi. Mavi burada.
Mavi, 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 mavi.
2, 3, 4. 4 tane mavi oldu.
Şimdi bunları bu tarafa değil mi?
Bir tane daha beyaz çıktı. Beyaz hepsine geçti arkadaşlar. Kaç tane beyaz oldu sayalım tekrar.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5.
Say bakalım. 5. 5 mi? Hayır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane şeffaf. 1, 2, 3, 4 tane kırmızı. 1, 2, 3, 4 tane mavi. 1, 2, 3, 4, 4 tane de sarı.
Evet, hadi.
3 tane de bundan.
Jelibonlarımız. Jelibon da çok almışsınız ha.
Jelibon. Evet.
Güzel.
Evet, şeffaflardan bayağı.
Bayağı çok.
Ha şimdi tadına bakalım.
Hadi bakalım tadına.
İlk önce ben
Hangisini? Sen yedin mi aldığımızda bundan? Yemiş olabilirsin. Ben olsam tadına bakardım yani. Bence yedin. Doğru söyle kızım.
yedim ama biraz
Sen yedin. Kaç tane yedin yani?
bonibonlardan biraz koydum. Bundan ilk tane.
Yolda gelirken mi yedin?
Hayır, evet.
Nerede? Burada. Tamam olsun. Şimdi hangisinin tadına bakacaksın?
Beyaz. <laughs> Anne şunu.
Ben bir tane şeffaf bonibon tatmak istiyorum. Aa, güzelmiş ha. Neydi bu? Hı.
Neydi biliyor musun?
Neyle?
Soğanlı.
Soğanlı mı? Soğanlı bonibon mu olur öyle?
Bonibon değil o.
Aman soğanlı jelibon mu olur? Çok benziyorlar ya isimler. Hmm. Ben bonibon yemek istemiyorum ama.
Bir tane tat zaten.
Bir tane tadayım. Yeşilinden.
Yeşil.
Olur mu?
Yeşil olur.
Yeşilini neli biliyor musun? Biliyor musun neli?
Biliyorum.
Neli? Soğanlı.
Hayır.
Sarımsaklı.
Hayır.
Neyle?
Yeşil üzümlü.
Oo. Bundan da güzelmiş ama.
Mavi.
Blue.
Blue.
Bu ne? Arkadaşlar İngilizcesi ne buna? İngilizcesi
Mavi. Red.
yeşil,
Green.
beyaz,
White.
siyah,
Black.
sarı,
Yellow.
evet, pembe,
Pink.
mavi, blue.
Blue.
Kahverengi neydi? Brown muydu?
Brown galiba.
Yani büyük ihtimal brown'du. Hatırlamıyorum şu an. Siz yorumlara yazın lütfen.
Siz biliyorsanız yorumlara yazın.
Tamam. Evet.
Şu kaldı bir de.
Ha, turuncu. Turuncu.
Bilemiyorum.
Orange.
Orange.
Portakal rengi.
Evet.
Jelibona bakın.
Çok değişik.
Yılan değil ya, solucan değil mi?
Evet.
Bölüşelim mi bunu? Bana fazla bu.
Evet.
Tut. Bağırma. Oo.
Aa, bana daha çok geldi.
Bana kafası geldi.
<laughs> Öyle, bu kafası.
<laughs> Onca kuyruğu galiba. Hmm.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Şaka mı ya?
Boğazına kaçacak. Allah aşkına bu nasıl bir yemek? Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Biz bunları bir hepsini ben Eylül yemeden bir kaldırayım hemen. Yoksa hepsi bitecek. <laughs> Bay bay. Sen yemeye devam et. Arkadaşlar biz topladık.